Yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, şimdi başlıktan da anlayacağınız gibi tek bir markadan yapmış olduğum alışverişten bahsetmek istiyorum size. Anket yaptım Instagram'da, %100 video çek YouTube'a dediler. O yüzden de unutmuş olduğumuz aslında bazı marka ve değerlerden bahsetmek de isterim. Eyüp Sabri Tuncer markasını hatırlayanlarınız vardır belki, ta bizim böyle ilk blog dönemlerimizde, hani YouTube falan bile değil. Gene böyle bir dönem bir furya olmuştu. Paket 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 böyle bütün sülalemize hediye almıştık. Çok uygun fiyatlı ve güzel ürünlerdi. Sonra ne oldu? Bir şeyler oldu falan filan. Unutuldu. Fanları hala devam etmekte. Geçen gün kardeşim geldiğinde dedi ki Arzu dedi, biz dedi işte sıvı sabunları, el kremlerini, hatta yanındaydı. Eyüp Sabri'den alıyoruz vücut losyonları, işte şunlar bunlar var. Bir dedi göz at, çok memnunuz dedi, böyle büyük dedi 2,5 litrelik alıyoruz, boşaltıyoruz vesaire. Ben dedim öyle mi, el kreminde denedim. Gayet güzel geldi, böyle başarılı geldi falan. Siteye ben bir girdim tabii, kayboldum. Ben kayboldukça Şimal'e sordum bir ihtiyacım var mı diye. Annem orada dedi ki ay dur, evdeki kolonya bitti, ona bakalım falan derken şöyle dev bir koli geldi. Sayı olarak çok fazla olmasa da ama boyut olarak havaleli ürünler diyebilirim. Onlardan bahsedeceğim bugün size. Belki kullandıklarınız da vardır. Önerileriniz de varsa bir sonraki siparişte belki bakarız onlara falan. Şimdi 1923'te kurulmuş zaten bu. Ha, bu arada bu reklam işbirliği vesaire falan değil. Hani böyle paşa paşa bayağı böyle bir miktar <laughs> ödeyip alışverişimi yaptım. 400 mililitrelik pet şişede kolonya Japon kiraz çiçeği 1923'ten beri faaliyetteymiş. Hiçbirinin paketlerini açmadım. Burada açıp koklayacağım. Şöyle annem Japon kiraz çiçeğini çok sever. Bakın boğmayan, çok ferah çiçeksi bir koku. Şimdi ben böyle ambalajlarını falan böyle fırlatıp atacağım. Çünkü bunlar hepsi yerini bulacak. Bunu birlikte açalım istedim. Mistik lavanta suyu orijinal distili edilmiş. %0 alkol, hem saçınıza hem tonik olarak cildinize uygulayabileceğiniz bir ürün. Lavanta var, gül var. Belki biberiye var mı bilmiyorum. Ben akgünlük ve gül zaten mayalarını cildim için çok severek kullanıyorum. Lavanta hep aklımdaydı. Başka markalardan da ama açıkçası yani zaten öncelikle şu ambalajlama beni benden aldı diyebilirim. Herhalde şeyini kendimiz açacağız şu anda. Evet. Bunu kendimiz kuracağız.
Bakın böyle birazcık da hatta buğulanmış rengi. Doğal ürünlerde böyle şeyler yaşanıyor. Bunu biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. O. Lavanta gibi değil. Ama böyle hafif ağda kokusu, yanık şeker, karamel değil. Ağda kokusu gibi. Ama bakacağım şimdi. Mira bismillah. Yüzüme ben bir fıslayacağım. Makyaj üstüne ya da şey de yapabiliriz bunu. Hyaluronik asit falan kullanmadan önce ben yüzüme böyle sıvı bir şeyler kullanmayı seviyorum. Saç diplerinize falan da uygulayabiliyormuşsunuz. Kokusu lavanta kokusu gibi gelmedi açıkçası. Bakarız bunu ben Instagram'da falan da ya da böyle işte favoriler bitenler gibi videolarda da şey yapabilirim, yorumlayabilirim ama kokusu da asla lavanta kokusu değil. Onu <laughs> şey yapayım, söyleyeyim. Şunlar Şimal'in parçaları, istedikleri. Onların ambalajlarını açmayacağım ona sağlam aktarmak için. Zaten tahmin edebileceğiniz kokular. Doğal keçi sütlü sıvı sabun. Bunlar 500 ml'lik. Bir bu Şimal'in. Hoppa. Şunu çok güzel düşünmüşler, bakın böyle. Bu da doğal argan yağlı duş jeli. Canlandırıcı etki, gluten içermeyen argan yağının mucizevi dokunuşu demiş. Bayağı güzel gözüküyor. Biz annemle duş jeli pek kullanmıyoruz. Sabun kullandığımız için açıkçası almayı düşünmedik, almadık. Anneciğim kolonyam bitti. Bir ne istedi o? Japon kiraz çiçeği istedi. Onun küçüğü yoktu. Öyle olunca o zaman dedi ki gardenya seç bana. Gardenya dün bunu ben fısladım. Çok böyle ferah. Böyle yumuşacık bir çiçek kokusu. Bunlar kaç ml? 150 ml de bunlar. O da Şimal'in çantaya ya da işte artık ne isterse. Şey koymuşlar. Bunların Artisan diye bir sıvı sabun serisi var. Daha böyle işte ambalajları cafcaflı. Muhtemelen içerik olarak da daha güzel. Gurmand kokular var içinde. O seriden 4 tane herhalde totalde var. O seriden şöyle minik minik sıvı sabun testerları göndermişler. Şimal'in seçtiği muffin ve pumpkin tart. Ben iki tanesini ona vereceğim. Bizim kullanacağımız da cookie ve cappuccino olan. Bunları sıvı sabun belki çok beğenirsem şey yaparız yani, sonra bakarız.
Evet efendim, bunları nasıl toplayacaksın Arzu abla <laughs> sonra? Başka ne aldık? Şimdi böyle aldığım ürünlere farklı kokular olmasına dikkat etmeye çalıştım. Atıyorum kolonyanın bir tanesi Japon kiraz çiçeği olsun ki onun kokusunu bakalım. İşte Şimalinki Gardenia, ona baktım gibi. Sıvı sabunlarda da ben okyanus kokusunu çok seviyorum. Bu da yine aynı 500 ml'lik doğal zeytinyağlı bu arada bu sabunlar. Sıvı sabun. Bunu aldım. Gizemli ferahlık okyanus doğal zeytinyağlı sıvı sabun denmiş. Hayvansal yağları içermeyen, dermatolojik olarak da test edilmiş ve gluten içermeyen çok fazla çeşit var. Sıvı sabunlarda da yani neredeyse bütün ürünlerinde çok fazla çeşit var. Onu alınca şu anda evde Gratis'ten aldığım Benri'nin mandalinalı ben doldurup doldurup kullanıyoruz biz. Yani her seferinde yeni pompalı şey almıyoruz. Fakat şöyle 2,5 litrelik aynı okyanusun pardon 1,5 litrelikmiş. Bunu almış oldum bir de yana, yani totalde 2 litre. Fiyatlar orta. Çok çok ucuz değil. Ama hani hatırladığım kadarıyla mesela en pahalılarından bir tanesi şu lavanta suyuydu. 220-250 arası gibiydi. Bu videoyu ne zaman izlerseniz fiyat değişikliği olur. O konuda bir <laughs> sorumluluk almıyorum. O yüzden mesela küçük kolonyalar işte gösterdiğim şu kampanyadaydı, 88 liraydı. Küçük kolonyalar 55 ya da 60 lira civarındaydı. Ben mesela kendime <laughs> hiç bak bunu bilmiyorum, bunu bakacağım şimdi kokusuna mecbur. Paris Gecesi diye bir <laughs> kolonya aldım. Böyle işte bir de şey notaları falan yazılıyor. Çok da güzel açıklanmış böyle içinde. Ben kolonya insanı değilim. Maalesef parfümlü. Bayağı parfümlü. Sitesinden bakabilirsiniz. Bu böyle birazcık daha oryantal bir parfüm gibi, öyle söyleyeyim. Normal limon kolonyasına karşı benim maalesef çok büyük bir travmam var. Kolonyadan nefret ederim o yüzden. Hani böyle pandemide bile şu kadarcık kolonyayı 2,5-3 senede bitiremedim. Kullanmadım yani. Ama bunu kullanırım. Bunu ben böyle benim masa önümü Instagram tayfa biliyor. Şöyle bir sehpa üstü full benim eşyalarla dolu, her şey elimin altında olmalı çünkü. Bunlar bizim de. Şimdi evet, Paris kokusu. Bakın güzel. Mis. Hem alkol oranı kaç bunların yüzde bakayım. Yani %80 falandır herhalde. Öyleydi değil mi? Bunlar 150 ml. Okumakta maalesef güçlük çekmekle birlikte şu 68 dereceymiş mesela bu.
Evet, kolonyaları 68 derece, yani alkolü çok fazla değil. Daha böyle parfüm ağırlıklı olduğundan dolayı bence. Şimdi Ceren'de o gün denemiş olduğum el kremi el ve vücut olarak geçiyor aslında. Parfüm Jewels. Bakın ben böyle bu serinin ismini hatırlıyorum o zamanlardan. Güzellik ve bakım Blue Moon olanı el ve vücut kremi, besleyici, Hand and Body Cream with Natural Olive Oil, gene doğal zeytinyağı var içinde. Ayrıca ekstradan da parfüm eklenmiş. 50 ml'lik bir ürün bu. Bundan aldım, denedim ve nemlendiricisini çok beğendim. Sepete 3-4 tane, 3 tane falan attım. Sonra dedim ki dur Arzu, sonra bir şey yap, kullan, ondan sonra bakarsın. Atıyorum duştan sonra bunu vücuduma, kollarıma da sürebilirim. Dün bunu kullandım ben duştan sonra. Dedi ki Ceren, Arzu dikkatli ol, çok hani yoğun kalıcı. Bunun kokusu Wish, Angel'ı biliyorsanız eğer, aynı öyle kokuyor. Notalarına baktım, ortak nota <laughs> göremesem de. Şurasını açmamışım ama sorun değil. Güzel, bence saç parfümü falan olarak da kullanılır. 250 ml'lik bir ürün. Bunların ikisi böyle takım olsun istedim. Şunlar 155'ti fiyatı. Bunlar el kremleri 60 ya da 70'ti, yalan olmasın. Bir de ne aldım ben? Soul Beauty diye bir el kremi aldım. Mesela bunu da ben vücut şeyine sepete atmıştım. Açıksa ağzı bir bakalım. Yok. Şu anda açmak istemiyorum arkadaşlar. Elimde açıklar var çünkü. Bunu aldım. 2-3 çeşidi daha var. Hatırladığım kadarıyla. Bunları şimdilik stok çekmeceme koyacağım. Bir tek belki bunu dışarıda bırakırım. İşte vücut ve şey için. Söyleyin. Body spray ile kullanmak için. Hatta şöyle koyayım ben şunu şöyle başucuma. Yani bu şekilde işte ilk alışverişte %10 indirim kuponu tanımlanıyor. Sanıyorum 850 gibi bir fiyatın üzerine çıktığınızda işte kargo ücretsiz oluyor vesaire vesaire. Kullanacağız. Daha önce de kullandığımız ve <laughs> onu unuttuğumuz, aslında memnun kaldığımız bir marka ve bunlara çok aslında mesela kolonyalara, işte sıvı sabunlara, el kremlerine falan çok fazla önem vermediğimi, daha böyle ne olursa kafasında olduğumu fark ettim. Ama atıyorum işte 3 harfli marketlerden aldıklarımı günde 8 kere 5 kere sürüyorsam şunları Ceren dedi ki saatlerce kalıyor. Gerçekten öyle. Çok uzun saatler boyunca belki sabah akşam falan tazelemek gerekebilir. Aynı zamanda vücut içinde kullanılabilir olması vücut spreyiyle birlikte bence şey var. Ha, bu arada set de oluyor mesela el kremi bu ve yanında sanırım duş jelli böyle 250-280 gibi böyle kampanyalı fiyatta hediyelik ya da kendinize de almalık setler var. Zaten dediğim gibi sitesine girip baktığınızda deli gibi böyle şey oluyorsunuz. Dalıyorsunuz yani içine. Böyle benim bu şekildeydi arkadaşlar ilk alışverişim. Çok uzun süre gidecektir bunlar bize. Hani arada el kremleri biter, işte vücut spreyi denemek isterim falan, belki onları alırım ya da kolonya Şimal isterse. Dediğim gibi bakın şu anda yüzüm nemli. Daha önce cildime lavanta suyu falan hiç kullanmadım. Yazın böyle dolapta tutup ferahlamak için falan da kullanılabilir. Dediğim gibi saç için de kullanılabilir olduğunu yazmışlar. Ama dediğim gibi lavanta değil bunun kokusu yani. Belki o işte hani distile mistile olayından. Şekerli bu Alaçatı lavantası mı bir şey lavantası diye bir lavantaları var. Muhtemelen ama mistik lavanta water demiş. İçine muhtemelen bunun başka bir şey katmışlar ve bu yazıdan maalesef ki bakın burada yazı var, <laughs> görebiliyor musunuz? Okuyamayacağım için. Kötü değil. <laughs> Kokusu zaten kalmıyor yüzünüzde. Ama şu an mesela yüzümün nemli olduğunu hissediyorum. En kötü ihtimal ben bunu makyaj sabitleyici olarak bile kullanırım. Zararı olmaz, faydası olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde benim aldıklarım, sevdikleriniz, kullandıklarınız varsa abla bak bu da güzel, şunun kokusu da şuna benziyor falan yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.